Büyük Plan kanalından selamlar. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani, Türkiye'de barış için oluşan ortam tarihi bir imkan ve süreçtir, bölgede istikrarın güçlenmesi için bir tarihi fırsattır dedi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani, Irak'ın Süleymaniye kentinde düzenlenen forumda Türkiye ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Barzani, barışı istemenin kendine güvenen ve güçlü kişilerin yöntemi olduğunu dile getirerek barışta kimse kaybetmez. Hepimiz kazançlı çıkarız ve bölge ülkeleri kalkınır İfadelerini kullandı. İ K B Y Başkanı Barzani, şunları söyledi, barışın sağlanması için gelişmelerin de yaşandığını görüyoruz. Türkiye'de barış için oluşan ortam tarihi bir imkan ve süreçtir. Bu süreci memnuniyetle karşıladığımızı ve başarısı için elimizden gelen her türlü desteği verdiğimizi yinelemek istiyoruz. Bu bölgede istikrarın güçlenmesi için tarihi bir fırsattır. Ayrıca bu tüm bölge ülkelerinin yararına olacak yeni bir sayfanın açılması anlamına geliyor. Barzani, Suriye hükümetinin demokratik, insan haklarına dayalı ve tüm bileşenlerin haklarının temin edildiği bir Suriye kurması temennisinde bulunarak tüm Kürt grupların Suriye'de Kürt meselesinin barışçıl yollarla çözümü için dile getirdiği talepler sevindiricidir, dedi. Bölgenin içinden geçtiği karmaşık süreçte İ K B Y Meclisi'nin aktif hale gelmesi gerektiğini kaydeden Barzani, partilerin yeni kabineyi oluşturmak için acele etmesi çağrısında bulundu.